Şimdi izleyeceğimiz video bunlardan sadece bir tanesine örnek. Daha geçenlerde bir tane baba çocuklarına saldırdı diye köpeklere sıktı ve tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Çocuğunun hayatı mı daha önemli yoksa orada kalmış hayvanın hayatı mı? Bu videoda ise 4 kişi bir çocuğu köpekten kurtaramıyor. Ve yaklaşık 2700 tane dernek o köpeklerin dışarıda kalması için kurulmuş durumda. Videoyu izleyelim ve kendi çocuğunuzu da o çocuğun yerine koyarak bu videoyu izleyin lütfen. Bir bakalım nasıl oluyormuş. Çocuk resmen köpekten kaçmaya çalışıyor. Belki köpek onunla oyun oynadığını zannediyor ama bakın kaç kişi peşinden koşuyor ve çocuğu kurtaramıyor. Ya durum çok sıkıntı. Her an her şey olabilir. Ya 4 kişi o köpekten kurtaramıyor. Bakın nasıl saldırıyorlar. Durum bu. Biz bu hale geldik. Kendinizi o çocukların, o çocuğun yerine, kendinizi değil, kendi çocuğunuzu, kendi yeğeninizi, kendi yanınızda olan ufaklığı artık her kimse o çocuğun yerine koyun ve bu videoyu öyle izleyin. Eğer vicdan varsa tepkiyi doğru düzgün koyabilirsiniz demektir.